Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kafam Şahane'nin yepyeni bölümündeyiz. Kafam Şahane'ye kaldığımız yerden ekiple devam ediyoruz.
Yeah!
Bugün elimde e, Kaptan Amerika'nın kalkanı var ama Kaptan Amerika yok. Neden böyle bir şey var ben de bilmiyorum. Süper kahraman deyince arkama baktım, direkt Kaptan Amerika'nın kalkanını gördüm, aldım. Bugün görmüş olduğunuz gibi K'cılar e, Thor ev, Kaptan Amerika ev ve Spider-Man evi kapıştıracağız arkadaşlar.
Kaptan Amerika evi mi?
Ay, Kaptan Amerika mı?
Öf.
Sp oh, pardon.
<laughs>
Thor, e, Thanos ve Spider-Man evi kapıştıracağız. Benim kafam yine gitti. Geçen bölüme...
Oha, Thanos'a ne dedi?
Kaptan Amerika seni aldı bu arada.
Ye...
Burak'a hazır mısın savaşa tekrardan?
Oo, savaş mı?
Hazır mısın?
Hilal, savaş istiyorsan direkt videonun başında başlatabilirim savaşı. Hazır mısın?
Hayır, şaka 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 şaka.
Hazır mısın? Savaş yapmak istiyorsan direkt yapabiliriz.
Hayır.
Arkadaşlar geçen bölüme on yedi bin like atmışsınız. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Bu bölüme daha yüksek like bekliyoruz. Diyeceksiniz ki evleri hani yapmadınız, nerede? Arkadaşlar bugün saat üçten beri evleri yapıyoruz. Saat akşam sekiz buçuk oldu. Lütfen bir like'ı fazla görmeyin. Canımız çıktı.
Like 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 like. yirmi bin like gelsin ya.
Gerçekten
Geçen bölüm on sekiz bin like'daydı en son.
on yedi bin, on yedi bin, on yedi bindeydi.
Vallahi kızıyoruz ha.
İlk Hilal'in evine girdik arkadaşlar. Hilal, sen, sen,
Ee, bak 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 bak. Orada bir Stormbreaker var. Burada da bir tane Mjolnir'imiz var yani.
ya sen nesin ya?
Hammer'ımız var. Öf.
Sen ne yapmışsın buraya böyle? Burada, burası ne Hilal? Ha?
Burası gizli oda. Daha sonra açıklayacağım burayı.
Peki. Burayı daha sonra açıklayacakmış. O Hilal.
Gizli.
Aynen. Burada böyle bir tam bir Thor'a yakışan bir hol böyle Endgame'den bir sahneyle ben her zaman gibi filmlere gönderme yapıyorum. Sizi ilk önce sade, doğal bir yatak odasına götürüyorum. Thor burada uyuyor arkadaşlar böyle. Bu yatağa sığamıyor ama olsun.
Thor'un yatak odası mı?
Zıpla zıpla zıpla, yatağın üstüne zıpla.
Aa, burası arkadaşlar oynamayalım bak, Hammer'ım elimde lütfen arkadaşlar.
Ya yürü git, yatak gördüğü gibi zıpla diye. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Şu detaylar benim çok hoşuma gitti böyle.
Ya işte dostlarım var burada işte beni böyle destekleyen.
Bir şey diyeceğim. Batman, Batman'de dostu mu Batman?
Batman, aynen.
Ha?
Aynen Batman, Batman dedim ki sen de gel. Batman'i çok severiz biz, o yüzden onu da oraya
Ya
Transfer mi oldu
koydum.
bir şey diyeceğim.
o Marvel'a? Anlamadım ki.
Ee, Thor'un evinde Thor'dan çok Kaptan Amerika gördük arkadaşlar, fark ettiyseniz. Çok fazla...
Arkadaşlarımız ama ne yapalım arkadaşlar?
Ya bir kes sesini. Burada ne? Burası ne odası Hilal? Ha, burası banyon mu?
Burası lavabomuz böyle aynen banyosu Thor'un yatak odasının banyosu.
Oo, şeyi de var böyle, eczacı dolabı gibi eczacı dolabı da var.
Aynen.
A!
Tıraş oluyor, sakalları saçları çok uzadığı için o yüzden tıraş olma ihtiyacı oluyor.
So, son e, Endgame filmindeki halini hatırlıyoruz.
Ve burası,
Evet, burası ne Hilal'cim?
burası tabii ki de mükemmel kaslarını yaptığı yer. Böyle koşuyor burada.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Üü.
Endgame'i izleyenler kasları gördü.
Ya.
Bence bu odadan çabuk uzaklaşalım.
<chuckles>
<laughs> Göbek kası Burak, ne Türk kası gibi öyle niye öyle?
Kas... Kes sesini. Bu karşıda o bir şey diyeceğim. Evet, o göbekleri nasıl yaptığını şu an burada burada daha iyi
Mutfak. <laughs> Nasıl
Oha bak.
anlıyoruz. Bir şey diyeyim mi? Mutfağı güzel yapmışsın ha.
anlaşılıyor.
Çok iyi.
Evet, burada böyle topluca hamburgerler, cheeseburgerler falan, böyle süper kahramanları falan çağırıyorum burası.
Sonra
Burası benim koltuğum, burası babam Odin'in koltuğu, rahmetlinin. O yüzden orada
sen,
<chuckles>
o.
e, annesinin koltuğu nerede? Ha?
O annemiz yanımızda bizim böyle sevgi dolu bir şekilde yemek falan yapıyor <laughs> diye.
Annesinin e, sevgi dolu. Bir şey diyeceğim. Bu mutfağı aşırı derecede güzel.
Abi ama çok iyiymiş ha.
Hilal, bir şey soracağım. Burada asansör mü bu?
Efendim?
Burayı çok merak etti.
Ha, hayır hayır gitme. Ha, tamam gidelim.
Tamam, gitme. Gidiyoruz mu gitme?
Burası Burası bizim benim kardeşimin e, üvey kardeşimin hapsi
Söyle. Oha.
Aa, Loki'nin tutulduğu yer.
burası. Aynen. Loki'nin tutulduğu yer burası böyle.
İnanmıyorum. Loki'nin yerini mi yaptın?
O çünkü evet yaramazlık yapınca biz <laughs> atıyoruz onu.
<laughs> Loki'yi buraya mı kapatıyorsun? Burası ne? Disco gibi.
Aynen burası da Asgard yolu. Böyle bir yol vardı. Orası burası da.
Heimdall. Falan. E, öyle söyleniyordu
Aynen.
Hilal.
Aynen hem de olur.
değil mi? <chuckles>
Bir şey diyeceğim. Niye?
Burası böyle bitiyor. Gidiyor aslında da işte <laughs> sonsuzluğa doğru.
T niye? Niye? Niye T P atamıyoruz oraya Hilal?
<laughs>
T P yok. Bir şey diyeyim mi? Şurası aşırı iyi olmuş.
Yok yok onda. Savaş falan oluyor.
Oğlum buraya ne?
Aynen aşağısı sonsuzluk bu arada normalde.
Sonsuzluk işte.
Aynen aşağısı sonsuzluk.
Aa, düşüyorum. Düşüyorum.
Hayır!
<chuckles>
Sen Spider-Man'sin, tutun bir yerlere.
Bu, e, bu yan taraflarda ne var Hilal bu odalarda?
Burada da benim e, oturma odası.
Ha.
Böyle arkadaşlarımızla, e, Asgard'daki arkadaşlarımızla burada pizzalar yiyip sohbet ediyoruz.
Hayır. Pizza.
Yere falan uzanıyoruz burada.
Hayır, hayır. Pizzayı Fortnite oynuyoruz. Filmde öyleydi.
Evet o da var, o da var, o da var.
Aa, aynen aynen. <chuckles>
E, ben eski filmlerden buraları da böyle kaldırabilen.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir dakika. Bir dakika, bir film sahnesi şey yapacağım. Ben ben Iron Man'im. Kaldırabilirim ben bunu. Kaptan Amerika mı yapıyordu kaldırmayı denemişti çekici?
Hafif
E,
Iron Man mi?
oynatıyor böyle, çok az.
evet hafif bak şimdi bak.
Eyvah sen direkt, eyvah sen direkt elini aldın.
Ah!
Bu, bu
Spider-Man artık layık.
<laughs> Artık yetişti diye.
Marvel'ı bir şey diyeceğim.
Burası da benim oturma odam böyle. Müzik aletleri var falan böyle.
Ee, şu ayrıntılar güzel olmuş. Marvel izleyenlerin gözleri az önce kanadı için hepinizden özür diliyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz şu anda kanalıma abone olup videoyu like atmadıysanız lütfen atın.
Gel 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 gel.
Bir şey diyeyim mi? Hilal gerçekten güzel yapmışsın. Yani tam filmle bir olmuş.
Aynen böyle. Evet çünkü şey bir de yerlere koydum biraz böyle dağınık falan ya böyle.
Evet evet öyleydi filmde de.
İçecekleri, kolaları falan yerlere koydum buralara. Böyle birazcık eğlenceli efendim.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Çok güzel olmuş. Yani yapmışsın yani.
Bence de aynen.
Bu zamana kadar yaptığın en iğrenç evlerden bir tanesi olmuş.
Benimki daha güzel.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Başı.
Peki ba- başka bir odan yok mu?
Yok burası da işte şeyden gelince normalde o yoldan gelince hani buradan çıkıyormuş gibi normal hayatına dönüyormuş gibi böyle.
Ha,
Ha.
Ya aslında aynen.
şu a, şeyden şuradan gidip or ay tam kırdım, çaktırmıyoruz. Evet, bence mükemmeldi arkadaşlar.
<chuckles>
Şimdi sırada
Burası dünyadaki evi bu arada aslında.
tamam dünyadaki eviymiş.
Ö- öyle bir.
Ne diyor ben de anlamadım ama anlayanlar çevirsin bana yorumlarda. Ee, Emat'cığım şimdi sen örümcek çocuk mu oldun? Bakayım sana Hilal bir geri gelse de. Ö- örümcek çocuk.
Bak bak bak. Bak şimdi. Özelliğimi görmeye hazır mısın?
Hazırım. Gözleri açıp kapatıyor.
Hadi.
Nasıl?
<laughs> Mükemmel. Game Mode'da harika uçuyorsun Emat. Oo, bir şey
Aa, hayır be.
Aa, her yer ah.
diyeceğim. Abi ağlarla merdiven mi yapmak geldi aklına?
Ağlarla merdiven yaptık.
Emat bak bir iki gündür beni zaten şaşırtıyorsun.
Evet.
Daha yapma bunu bana. Rica ediyorum yapma.
Gel gel, daha neler var gel.
Bir şey değil mi? Renk uyumu, renk uyumu blok seçimine bayıldım.
Hoş geldiniz.
Aşırı derecede.
Arkadaşlar evet, teşekkürler teşekkürler. Sağ ve solda görmüş olduğunuz gibi iki adet normal Spider-Man e, figürlerimiz bulunmakta.
Anlat evine Emat. Figürler değil kostümler kardeşim benim ha.
Görüyorsunuz. Ya kostüm, ya ben onları artık kostüm demiyorum.
Kostüm.
Onları sergilediğim için artık onlar benim için figür. Şu aşağı kısımda mutfağımız var.
Tamam evet. Aa, bir şey diyeyim mi?
Öf.
Emat.
Tabii tabii.
Emat bir şey diyeceğim. Kahvaltıda örümcek mi yiyorsunuz kardeşim benim masada?
Akşam yemeğinde Çayla örümcek.
Ya Besliyoruz onları. Bak yerde bir sürü örümcekler var.
Besliyorsunuz.
Bunlar tabii benim can arkadaşlarım, ev arkadaşlarım bak.
Aa, bir şey diyeyim mi? Mantıklı. Evet, peki bir şey sorabilir miyim sana? Gelsene be. Hangisi seni ısırdı da örümcek adam <laughs> aldı diyeceğiz, tam gel şuraya.
<laughs> Saklıyormuş onu,
Ay.
Öldü ya.
düşünsene cam fanusta.
O ısırdıktan sonra öldü.
Aa, şu şeye baksana, çok mantıklı.
Aa, çok tatlı.
Evet.
Çok güzel duruyor.
Nasıl?
Ben bir şey diyeyim mi? Çok güzel. Mutfağın, mutfak biraz şey, toplama bilgisayar gibi.
Ben...
Yani
Ya yani ne varsa var.
Intel.
Sonuçta çocuk yani, o yüzden normal.
Ya, yani.
Yani bu ne Emat? Bu ne oluyor böyle suyun içinde? Onu anlayamadım.
Ya bu, bu abi balık yoktu çaktırma.
Ya yürü git.
<laughs> Balık yoktu, ben de yüzen örümcek adamlar yaptım.
Balık
Nasıl?
kostüm bence çok kötü.
<chuckles>
Evet, başka neyi var?
Çok güzel yüzüyorlar ama aynen bence de.
Gel abi <chuckles> yukarıya doğru gel. Burada abi bir toplantı salonumuz var bak görüyorsun bak.
Başka neyin var?
Bak.
Oo, bir şey.
Oo.
Şurada haritamız var.
Aa, oha, bu ne? Ya Emat yürü git ya.
Bak.
Sen bunu yapıyorsun.
Oo, kuleye baksana.
Sonra yorumlarda
Çok iyi.
İşte bak.
en çok Emat'ın evi beğenildi deniyor. Bir geri gelsene Hilal.
Bak.
Bir gelin be.
<chuckles>
Abi göstereyim. Bir şey diyeyim mi?
Şu an bulunduğumuz, e, kule şu kule abi.
Şaheser yalnız.
Ha şu an bu...
Kırmızılı kule.
Nasıl?
Evet.
Şu an burayı mı yaptın sen?
Ee, Ya evet. Hafif Avengers'ın şeyi yani Spider-Man'leşmiş hali.
Çok iyi. Aa, klozet binasını yapmış.
Hmm.
Evet, klozete benziyor.
Ya hayır, klozet değil o binanın adı.
Klozet binası. Bir şey, burada kitaplar var.
Yani.
Evet, en son hangi kitabı okudun?
Abi hala tutunamayanlara devam.
<laughs> Hala devam mı?
Tutunamıyoruz, ne yapayım?
Evet, bir şey diyeceğim.
Tutunamıyoruz.
Bu ışık, bu böyle tavana asılıyor benim bildiğim kadarıyla da sen bunu yere koymuşsun kardeşim.
Ben onu ye-, tabii tabii bu şey modifiyeli bak.
Ya yerde de
Çok güzel bu da var ya. Şu, şu şey de güzel duruyor.
Aslında yerde daha güzel duruyor.
Bu ne?
Bu ne? Bu şey ee, şey ışık.
Bunu hayır canım, ben örümcek adam olduğum dönemlerde şu an tabii, e, tahtımı başkasına bıraktım. Bunu bir yerden almıştım, hatırlamıyorum.
Ya bunu A, A ile çaldım.
Çaldım galiba.
Bir şey diyeceğim.
<chuckles>
Burada ne var? Ha, burası şey galiba. Şömine yapmışsın.
Şömine, aynen şömine.
Yani şömine. Ya ısıtmıyor.
Ee, bu e, başka neyin var?
Hava olsun diye.
Bu kadar mı evin?
Burası bu kadar. Şimdi gelin abi benimle.
Ha, daha var.
Hazırsanız.
Ben dedim.
Bu, bu kule şeyden mi kaldı yoksa Iron Man'den miras olarak mı kaldı sana? Ne oldu?
Oo, bir saniye.
Hoş geldiniz.
Bu camlar ne?
Oo.
Böyle camlar yok. Bunları da özel kendi yapmış arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Abi,
Bu adamlar
Ee,
aa, kostümleri kendi yapmış Emat.
da normalde yok. <chuckles>
şaka
Kostümlerin hepsi
Oha.
yapıyorsun.
tek tek. Sadece şu sonuncu yapılmadı.
Cid, arkadaşlar gerçekten şimdi Emat bir kıracağım, kusura bakma, şuraya bir gireceğim.
Al abi.
Ee, arkadaşlar şunu kendi yaptı. Bakın yani bu yok, bu kostüm değil. Aa, çok iyi yapmışsın be.
Bayağı iyi yalnız.
Emat bir şey diyeyim mi?
Ben de kostüm sanmıştım.
Arka tarafına çok dönme. <chuckles> Çok arkaya dönme.
Bir, arkaları da yok yapmışsın.
<chuckles>
Ha, tamam, şunun arkası biraz kötü de.
Şu ilk kostümü bak, tarihçi gibi Buğra. Bu ilk kostümlerinden.
Yemin ederim. Ha, kendi yapmıştı, kendi yapmıştı Peter Parker.
Ee,
Evet, evet.
Şey ya, evet.
bu Marley. Hayır canım, bu şey yeni, e, PlayStation beşte olan.
Yeni değil ya. Ha, pre, ha siyah şey.
Evet evet, siyah olan.
Ha.
Bunu bilmiyorum ama bu çok vardı.
Ya bilmiyorum, güzel olmuş.
Hatırlarsan.
Chris Craft'ta vardı böyle bir şey.
Crazy Craft'ta ben buydum.
Aa, şuraya ekran yapmış.
Aa, çok iyi.
Şimdi, arkadaşlar
Tabii burada ekrandan, e, kimin nerede olduğunu, konumunu görebiliyoruz.
Oo.
ben bu videoya girmeden önce geçen yıl çektiğimize baktım. yedi yüz elli bin mi ne izlenmiş? Hayvan gibi izlenmiş video.
Öf.
Ve şey, iğrenç yapmışız evleri. Yani ben Emad'ın bitirmesini beklerken onlara bakayım dedim. Ya biz şu an bence Nirvana'ya çıktık arkadaşlar. Hakkımızı verin, videoyu paylaşın.
Bence de,
<chuckles>
Like atı.
hem de like atın, paylaşın gerçekten, yani bu ne?
Yani gerçekten bugün beş saat sürdü. Hilal kendikini iki günde bir ne yaptı? Gerçekten bu videoya çok özeniyoruz.
Aynen.
Emad bu kadar mıydı?
Bu kadar abi, ev bu kadar.
Bence çok güzel. İkinizinki de aşırı...
Bence de çok güzel.
Tasarıma çok uğraşıldı.
Ben düştüm buna.
Şimdi bana gelin. Arkadaşlar şimdi ben biliyorsunuz ki kötüleri her zaman çok seviyorum. O yüzden ben Thanos'u seçtim. Her zamanki gibi.
Yani.
Gelin şimdi bu sefer evde şu temayı işledim. Çok fazla derecede kötülük yapmadım. Bakın hatta böyle çiçekler böcekler koydum. Buralara ben de böyle küçük senle gibi çizel bitsi tek yapabildiğim şey çerçeve çekmek Emad.
<chuckles>
Şimdi gelin arkadaşlar direkt burayı göstereyim. Kapısı açıktı. Burası da bizim toplantı salonumuz.
Oo.
Oha!
Ama bizim toplantılarımızda yeme içme var.
Yemekler falan da var, güzel.
Bak havuç var. Havucun neden olduğunu anlayanlar yoruma yazsın. Endgame'den e, diyorum. Şurada zenginliğimiz konuşsun diye
Niye var?
Ben bilmiyorum.
şey koydu. Ya filmin sonunda kendi bahçesi vardı ya Iron Man, hani öldürüyorlardı onu.
Ha.
İşte kendi bahçesinden topladığı havuç.
Ha, yo yo alakası yok, evet.
Ya kes sesi, ben de öyle bir hikaye yazdım. <laughs> Şimdi burası Erşan abinin stüdyosu.
<laughs>
Yönetmen Erşan abi gelin.
<chuckles> Ya.
Arkadaşlar burada bir şey diyeceğim.
Green screen mi yaptın burada?
Hayır, Green ne değil. Burada e, Endgame filmi çekiliyor arkadaşlar yeşil perdede. Şimdi burada şöyle,
Bu ne ya?
<laughs>
şöyle bir olay var. Noel Baba'nın İntikamı filmin adı. <laughs> yedi yeni yıl işte. Noel Baba geliyor buraya. Şimdi ben e, kötülük olsun diye bütün karakterleri almışım. Bak şurada Kaptan Marvel'ı, Spider-Man'i almışım. Burada film çekiyoruz. Bak burası e, yönetmenin böyle meyveleri, çerezleri, bak görüyor musunuz? Hamburgere. Her ayrıntı işte.
Abi bir şey fark ettim, bir dakika gel.
Söyle.
üç iki bir motor.
Ha söyle.
Bu ne abi?
Ya orası sürprizdi. Orası evet. Oyun o, orası.
<laughs> Tuvalet kağıdı da burada. Ha.
<laughs> Şimdi,
Bak gelişince
Abi.
şimdi burası oyuncular için tuvalet şeyi.
<laughs>
Film
<laughs> altın kap içinde zenginlik.
Bu ne böyle ya?
Al altın, altın kaplamalı tuvalet yaptım buraya ki hani şey olsun diye Lady Ola'da.
Çevire çevire açıyorlar değil mi böyle?
Hani o kadar filmde filmde yoruluyorlar bizimkiler.
Zenginliği göstersin diye.
Dedim ki filmde yoruluyorlar, çıkıp orada yapsınlar. Burada e, kostümleri buraya koydum işte, kalkanları.
A!
İşte Kaptan Amerika'nın
Oo.
Kaptan Amerika'nın ilk zırhı ve son zırhı çok iyi.
sahnesi. E, hayır, ikisi de aynı zırh Emat. E işte filmde zırha zarar geldiği zaman diğer yedek zırhı giysin.
<unintelligible> Çaktırma.
Buraya Thor'u koydum. Thor ve Thor'un çekicini koydum. Burası Thor'un yeri oldu.
Giyinme kostüm odası gibi buralar o zaman.
Kostüm odası gibi. Burası şey, burada yiyip içiyorlar hani burada böyle işte sahne boyama şey yapma.
A!
Burada da kostümcü arkadaşlar, e, arkadaşlar çok reklam filminde oynadığım için e, böyle ütü mütü olayı <laughs> biliyorsunuz ben çok reklam filmi.
Oo. <laughs>
Böyle işte bizim setleri yaptım arkadaşlar işte.
<chuckles>
Bizim setler gittiğim e, reklam filmleri setleri böyleydi.
Böyle oluyor.
İşte buraya ayna koydum. Bakın bu şey bir on iki iki olduğumuz için mesela süper kahraman olacağınız zaman bir on iki iki modunda arkadaşlar bu iğneyi kendinize yapmanız gerekiyor ki mesela bak. Bir tane süper kahraman özelliğimi falan filan kullandım. Bunu böyle yapınca da özelliğimi geri çekiyorum.
Direkt film çekileceği zaman Şuradan
Nesrin sen özellik falan mı?
Ee, süper kahraman kullanacağım zaman onu yapıyorum.
giyiniyoruz o zaman.
Gelin benimle birlikte. Burası şöyle bir oda. Ben e, Thanos olduğum için kötülerin efendisiyim.
Oo.
Burada sorgulama yapıyorum arkadaşlar. Emad'ı geçen gün hapsettik buraya.
Aa ben.
Emad, seni buraya hapsettim ve burada sana sorular soruyoruz.
<laughs> Koş. <laughs>
Burası arkadaşlar bizim eziyet odamız. Ama gelin buraya. Şimdi Thanos dediğimiz zaman el, aklımıza ne geliyor arkadaşlar?
Aha.
Tabii ki de sonsuzluk eldiveni.
Sonsuzluk taşları, eldiven.
Bakın elimde sonsuzluk eldiveni var.
Aa.
Şimdi bunun içine enerji yüklemesi yapacağım.
Tesseract'ı koymuşsun.
Ee, evet, Tesseract'ı koyduk. Bakın şimdi bekleyin, birazdan bu çalışacak. Burada lazer silahım var. Böyle böyle size ateş ediyorum.
Hey!
<laughs> Görmüş olduğunuz gibi.
Kaç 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 kaç.
Ben böyle ben böyle psikopatım. Şimdi izleyin bir dakika. Ee, portal açıl.
Aha.
Oo,
Oo.
Bakın şimdi.
geldi.
Buraya size bir portal açtım. Şimdi sizi birazdan Crazy Craft'ta...
Bizi nereye göndereceksin?
Bak şimdi gel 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 yukarı çıkın.
Ah! Bu ne?
Crazy Craft'ta sonsuzluğa yollayamadım ama burada yollayacağım size. Dur, ev bitmedi.
Oo, gidiyorum.
Gelin benimle birlikte. Dur, oraya sonra gideceğiz. Gelin. Ee, burası da işte taşlar var işte burada.
Geldim.
Uzay taşı var görmüş olduğunuz gibi. Alın. Bak size hediye edebilirim.
Kalkan var. Kaptan Amerika ile bir işim var galiba Burak'a.
Ee, Kaptan Amerika.
Alamıyorum.
Kaptan Amerika'yı çok seviyorum arkadaşlar ya. Gerçekten yani nefret ediyordum Kaptan Amerika'dan. Ama filmini izledikten sonra sevdim. Yine her zaman gibi ön yargılı Buğra.
Sevmiyorum. İlk yenilmez zaten. Saygı duyuyoruz.
Aynen öyle. Yani hikayesini izledikten sonra çok hoşuma gitti. Gelin benimle birlikte. Ee, burada da şey var. Ee, Crazy Craft'ta hatırlayacağınız bir sahne burası. Buğra mahkeme.
Mahkeme.
Sorguluyor.
Şimdi evet, Spider-Man kostümünü giy. Tamam mı? Ben Hilal sen buraya geç. Hilal sen buraya geç.
Geçiyorum, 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 geçiyorum.
Sen yaz kızım yapacaksın, tamam mı?
Yaz kızım.
Ben <laughs> yaz kızım Spider-Man'in
Hakim Bey, yemin ediyorum o al ben atmadım onu ya.
<laughs> o sen attın. üç filmde oynama cezası veriyoruz.
Atmadım, atmadım. Bak replay yapın.
Bak bir şey diyeceğim.
<chuckles>
Burada da işte böyle hani Thanos kötü olduğu için şeyler koydum buraya. Neydi onun adı? İşte böyle şeyler yaptım. Ama şu ayrıntılar bir...
İşkence odası var galiba buralarda da.
Burası işkence odası yok. İşkence odası ala, hiçbir şey öyle bir şey yok. Sadece kötü gözüksün diye. Bir de bak şöyle ışık ayrıntıları yaptım. Bence bunlar çok güzel gözüktü.
Oo, güzel olmuş. Bu da güzel olmuş aynen.
Ee, buraları böyle ışıkla süsledim. En çok sevdiğim oda açıkçası benim burası ve film odası oldu. Hani en çok sevdiğim. Bir de gelin burada da e, küçük kötüleri eğitme odası yaptım. Burası okul.
Ana.
<laughs> Küçük Thanoslar yetiştiriyorum gelecek nesil için.
Minik Thanoslar.
Tam Thanos'un kafası gibi olmuş. Mor sarı böyle öğrenciler falan.
Aynen bu aynen aynen mor sarı işte burada böyle öğretmenim öğretmenim Thanos'a böyle sorular soruyorlar. Bu şekilde.
Nasıl kötülük yapabiliriz öğretmenim?
Aynen o şekilde. Şimdi arkadaşlar benim aklıma bugün şöyle bir fikir geldi. Bu arada şurada da şöyle bir detay var. Bu videoya üçümüz de yorum atacağız. Ee, benim evim güzel, benim evim güzel, benim evim güzel diye en çok like alan kazanmış sayılacak.
Evet.
O
Nasıl
Ben de oy vereceğim.
yüzden Ee, o yüzden oylar vermeyi unutmayın.
sabitleyeceksin acaba?
Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar tabii ki de tsunami ve sonsuzluk da açıldı.
Aa! Öf.
Sonsuzluk da gidiyor. Arkadaşlar cumartesi günü çok güzel bir video çektim. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Gerçek hayatta Minecraft evi yaptık. İnanılmaz derecede güzel bir video. İzlerseniz like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü çok uğraştık o video için. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.